Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına ID'mi bırakacağım, istek atabilirsiniz. Ali mi aşkım? Oha lan. Çatır çatır taramaya baş.
Ne ara silah buldunuz?
Ayak sesi var. Senin haricinde bir ses var aşkım.
Bu binadan geliyor sanki.
Silah arıyorum, silah yok anasını satayım ya.
Tabanca var bende.
Fazla uzaklaşma aşkım. Fazla uzaklaşma canım. Ses bana yakın geliyor.
Burada birini öldürdüler. Sen mi öldürdün? Yo.
Hayır, ben orada değilim.
Burada birini öldürdüler.
Burada birisini baydım. Öldürdüm. Elimde pompalı var anasını satayım ya.
Bende tabanca var.
Aşkım bir kişi daha var ha, şu evde görüyorum. Gitme ama silahım yok bak.
Gel gel gel. Neredesin? Gel silah vereceğim. Mini 14.
Gel buradayım burada. Gel bana gel.
Mini veya şey vereceğim sana. 16.
Eve gir, eve gir, eve gir. Mini yat aşkım, gel şuraya gel. Buraya gel, buraya gel. Mermi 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 mermi. Tamam. Gel aşkım, şimdi çatışabiliriz rahat. Gel şu karşıya geçelim bir.
Marked a location.
Bayılttım birisini aşkım.
Bence direkt öldü.
Ölmedi ölmedi. Adamı var. Aşkım sakın çıkma, sakın çıkma, sakın çıkma.
Aha. Şeyde binanın içinde.
Mermi koymadı pezevenk. Bombam var mı? Bombam var mı?
Gel gel gel, bende var mermi.
Aşkım çıkma, çıkma, çıkma. Öldürdüm. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bir kişi daha var.
Dur, kitim yok, benim kitim yok, çıkamıyorum.
Al al al. Al sargı var.
<laughs>
Bütün zaten şeylerimi sana verdim.
Atsan keşke, kendi sarıyor bak. Aşkım çıkma, çıkma, çıkma. Çok güzelsin aşkım.
Öldürdüm.
Çok güzelsin. Eve gir, eve gir, kırmızı alan.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Buradan şimdi nasıl çıkıyoruz izle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E yani o kadar malzememi verdim. Bir zahmet çıkar. E
Ayak sesi duydum sanki. Çatı bulmam lazım, çatı.
ben varım dışarıda.
Sen değilsin, sağdan geliyor ses. Eve girdi. Gel aşkım, M4 var burada.
Bir kişi daha var.
Biliyorum, duydum. Yan evin çatısına geçmem lazım aşkım şuraya.
Marked a location.
Benimle gel.
Geliyorum. Ya ben de bu yandan sıkıyorum ya.
Bir kişi var burada bir yerde ama nerede görmüyorum.
Öldü şu an.
Onu da öldürdüm aşkım. Şurada bir yerde sıkmışlardı. Aşkım dikkat et.
Kar 98 var.
Hayır istemiyorum.
Mermilerin hepsini aldım. Mermisi aldım.
Bayılttım bayılttım.
Burada bir kişi daha gidiyor jipin arkasında.
Baygın aşkım o.
Bu taraftan birisi gitti.
Duydum sesi duydum. Gördüm şimdi gördüm. Onu da öldürdüm aşkım. Bir kişi daha var.
Ben de şu binanın oraya gideceğim.
Aşkım uzaklaşma uzaklaşma, adam var.
Bak fişek.
Gördüm birisini gördüm.
İşaret atar mısın?
Aşkım tam göremiyorum, evin arkasına kaçıyorlar. Birisini öldürdüm.
Adam öldü amına koyayım.
Şu binanın şeyine çıkıyorum, çatısına.
Şurada adam var aşkım.
Marked a location.
Çıkıyor.
Öldürdüm aşkım o drop alanı. Sen o az önceki botun yanına git.
Aa, bu denizden biri gidiyor.
Nerede? Gördüm. Onu da öldürdüm aşkım. Oha ha ha, yakaladım yakaladım yakaladım.
Aha. Üstten sıktı beni.
Gördüm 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 sana sıktığını.
Bayıldı.
Onu öldürdüm onu öldürdüm. Diğerini görmüyorum. Şu tarafa koş, şu tarafa
Dur.
Marked a location.
koş. Aşkım gördüm gördüm gördüm. Çok güzelsin aşkım, çok güzelsin.
Öldürdüm.
Buraya gel.
Öldürdüm.
Marked a location.
Bir tane buraya gel. Alan çok küçük kaldı bak.
8x var burada.
Her şey var bende, gel sen gel.
Mermi vereyim mi sana?
Dur dur dur, yakaladım bak, birisi burada.
Marked a location.
Ağacın arkasında mı?
Ağacın arkasında aşkım. Birisi orada aşkım.
Ha, biri burada. Biri burada çimenlerin arasında bak.
Watch out!
Bayıldı bayıldı.
Bayılttım.
Diğeri geliyor.
Bayılttım.
Diğeri bombalıyor sağa solu.
Aa burada.
İşaret at.
Oha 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 karşıda bak.
Marked a location.
Aha.
Tamam aşkım, tamam aşkım. Gitme adama doğru, bana gel.
Sana geliyorum zaten.
O bayılan öldü mü? Aşkım kafanı gösterme.
Ha bilmiyorum.
Kafanı gösterme.
Hayır ölmedi.
Benden uzakta dur. Şimdi ikimiz ayrı duralım ki bomba atarsa ikimiz ölmeyelim. İşte bu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.